Daha önce hiç sevdiğin birisine ilgi gösterdiğin zaman sana soğuk davrandığını fark ettin mi? Ona yaklaşırsın, ilgi gösterirsin, sevgini belli edersin ama o senden uzaklaşır. Ararsın açmaz, mesajlarına geç döner. Kısa bir şekilde daha sonra konuşalım mı der. Anlam veremezsin bu duruma. Ne oldu ki şimdi, ilgi göstermekten başka ne yaptım ki diye sorarsın kendine. Bu ilişkiyi devam ettirmek içinden çıkılmaz bir kısır döngü gibidir. Ama yine de çok sevdiğin için bitsin istemezsin, bitiremezsin. İşte bugün size bu tür insanlara ve bu kişilere karşı nasıl yaklaşman gerektiğini anlatacağım. Yani kaçıngan bağlanması olan birine nasıl davranmalısın? Merhaba, ben terapist Nur Aydoğan. Londra'da travma odaklı çalışan bir terapistim ve aynı zamanda lisanslı aile danışmanıyım. Eğer beni ilk kez izliyorsan benzer videolardan haberdar olmak için kanalı takip edebilirsin. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Bu videoyu izleyenlerin önemli bir kısmı kaygılı bağlanma stiline sahip kişilerden oluşuyor. Partneriyle daha yakın olmak isteyen, güven ihtiyacı yüksek kişiler genellikle bu bağlanma stilini taşır. Bu nedenle eğer bu videoyu izlerken kendi bağlanma stilini göz önünde bulundurman oldukça önemli. Çünkü bağlanma stilinizi tanımak hem partnerinizin davranışlarını doğru yorumlamanızı hem de ilişkinizdeki sorunları daha sağlıklı bir şekilde ele almanızı kolaylaştırır. Ayrıca kaçıngan bağlanan kişilerle ilgili daha detaylı bilgi sahibi olmak için yukarıdaki veya açıklamalardaki linkten bu konuda hazırladığım gerçek danışan örneğini izleyebilirsin. Kaçıngan bağlanan biriyle birlikte olmak konusunda araştırma yaptığınızda birçok kişi size iki şey tavsiye eder. İlk grup, kaçıngan bağlanan kişilerle ilişki olmaz, bırakmalısın der. İkinci grupsa kaçan kovalanır önerisini verir. Bu tavsiyelerden birisi tamamen yanlış ve kesinlikle uygulanmaması gerekiyor. Bir diğeri ise eksik bilgi içeriyor ve herkes için uygun değil. O zaman ilk öneriyle başlayalım. Yani kaçıngan bağlanan kişiyle ilişki olmaz, bırakmalısın diyen gruba bakalım. Ben bu öneriyi kolayca açılan ama arkası belirsiz bir kapı gibi görüyorum. Bir ilişkiyi bitirmek çok kolaydır. Belki kısa bir yüz yüze görüşme ya da telefonla bile yapabilirsiniz. Hatta bu sandığınızdan o kadar kolay olur ki şaşırırsınız. Kaçıngan bağlanan birisi ilişkimiz bitse de bir rahatlasam beni çok boğuyor diye tetikte bekliyordur zaten. Sizin bitirelim teklifinizi hiç uzatmadan kabul eder. Ancak içinizdeki fırtınalı duyguları söndürmeden olay yerinden kaçıp gitmek sadece içinizdeki yangını büyütür. İlişkinizi bitirdikten sonra hayatınız ne yazık ki hemen yoluna girmez. Uzun bir süre onu unutamayıp hayatınıza yarım devam edersiniz. Yani var olan bir problemi çözmek için açtığınız kapının ardında bambaşka bir problem ortaya çıkar. Ayrıca kaçıngan bağlanan kişilerle ilişki olmaz, hemen sonlandırın önerisi birçok kişi için hem yanlıştır hem de haksızlıktır. Bunu söylememin sebebi şu.
Bir insanı kaçıngan bağlanan olarak adlandırdığımız zaman diğer kaçıngan bağlanan herkesle aynı kefeye koyamayız. Çünkü kaçıngan bağlanma hep ya da hiç diye nitelendirebileceğimiz bir durum değildir. Bu daha çok bir spektrumdur. Kaçıngan bağlananlara sıfırdan yüze kadar puan verebiliriz. on puanda olan birisiyle doksan puanda olan birisi aynı değildir. on derecesinde kaçıngan bağlanan birisi için ilişkiyi daha yaşanılabilir bir mutluluk kaynağı haline getirmek ufak bir farkındalıkla, çalışmayla mümkün olurken doksan derecesinde kaçıngan bağlanması olan birisi için belki iki üç yıl süren bir terapi süreci ancak faydalı olur. Şimdi durum böyleyken bütün kaçıngan bağlananları aynı kefeye koyup ilişkinizi bitirin tavsiyesini vermek hem haksızlık hem de kolaycılık değil de nedir? Ayrıca burada dikkat etmeniz gereken bir diğer önemli nokta ise şu. Kaçıngan bağlanan kişi bu durumun farkında mı? Sizinle güvenli bir ilişki kurma yolculuğunda fedakarlık yapmaya, gayret göstermeye niyeti var mı? Farkındalık sahibi olup adımlar atan bir kaçıngan bağlanan kişiye şans tanımadan ilişkiyi bitirdiğiniz zaman onun zihninde yer alan ilişkiler güvensizdir, İlla ki bir gün biter şeklindeki sağlıksız ve yanlış inancına da siz de katkıda bulunmuş olursunuz. Fakat kaçıngan davranan kişiler aslında farkındalıkları yüksek kişilerdir. Esas problem burada farkında olmamak değil, istekli olmamaktır. Değişime istekli olan bir kaçıngan bağlanan çok hızlı bir şekilde iyileşme gösterecektir. Kaçıngan bağlananla ilişki olmaz bırakmalısın tavsiyesini verirken dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da ilişkinizin süresi ve geldiği nokta. Eğer ilişkiniz henüz üç dört aylık yeni başlamış bir ilişki ise bitirme kararı görece daha kolay ve daha az yıpratıcı olabilir. Ancak yıllardır birlikte olan, ortak anılar biriktirmiş, hatta belki ailelerle kaynaşmış çiftler için durum çok daha karmaşıktır. Kaçıngan bağlanan biriyle on yıldan fazladır evliliğini ya da uzun süreli birlikteliğini sürdüren birçok danışanım var. Bu tür ilişkilerde bağlar yalnızca romantik değil, aynı zamanda duygusal, sosyal ve hatta ekonomik düzeyde de gelişmiş olur. Dolayısıyla yeni bir ilişkiyi bitirmek görece kolay görünse de uzun süre devam eden, belli bir aşamaya ulaşmış bir ilişkiyi sonlandırmak çok daha zorlayıcı, duygusal olarak daha yıpratıcı ve bazen de sancılı bir süreç olabilir. Peki, diyelim ki bütün bu kriterlere bakıp ilişkinize devam etme kararı aldınız. Bu durumda partnerinize yaklaşımınız nasıl olmalı? Bazılarının verdiği öneride olduğu gibi kaçan kovalanır taktiğini mi uygulamalısınız? Yoksa başka sağlıklı bir yolu var mı? Öncelikle neden kaçan kovalanır önerisinin yanlış olduğundan bahsetmek istiyorum. Kaçan kovalanır taktiği, yani sen geri çekildiğinde partnerinin sana yaklaşacağını ummak ilk bakışta işe yarıyor gibi görünebilir. Fakat bu yöntem ilişkide güvenli bağlanma ya da sadakati asla oluşturmaz. Tam tersine sürekli bir gelgit yaratarak kaygılı bağlanma modelini tetikler ve ilişkinizi istikrarsız hale getirir. Böyle bir dinamikte bir gün yakın, ertesi gün uzak olursunuz. Aradaki dengeyi bulmak neredeyse imkansızdır. Ayrıca bu taktik uzun vadede hem sizin hem de partnerinizin güven duygusunu zedeler. Zaten kaçıngan bağlanan kişinin güven duygusu çok zayıftır. Kendiniz ilk geri çekmenizde bile sizi kovalamak yerine tamamen bırakabilir. Sağlıklı bir bağ kurmak için oyunlara değil, açık iletişime, samimiyete ve karşılıklı anlayışa ihtiyaç vardır. Peki kaçan kovalanır taktiği madem işe yaramıyor, onun yerine ne yapmalısın? Hiç unutamadığım kaçıngan bağlanması olan bir danışanım, bir dizide duyduğu basit bir cümlenin kendisini derinden etkilediğini ve ilk defa yaşadığı problemi anladığını söylemişti. Duygular vardır ve gereklidir. Aslında çok basit bir cümle gibi görünse de kaçıngan bağlanan kişiler için büyük bir anlam ifade eder. Çünkü onlar duygularından çok mantıklarıyla hareket ederler. Bundan dolayı sürekli olmasa da ilişkinize ya da aranızdaki sorunlara mantıklı yaklaşmanız onların hoşuna gidecektir. Onların gözünde bir anda ilişkiden anlayan birisi konumuna gelirsiniz. Onlara duygularını değil, düşüncelerini sorun. Mesela senin doğum gününü birlikte kutlamayı çok isterim ifadesi yerine doğum günlerini kutlayan insanlar hakkında ne düşünüyorsun gibi bir soru ona daha çekici gelir. Vereceği cevaba göre hareket ederek onu boğmadan kendine çekebilirsin. Tabii ilişkiniz bu şekilde bir yere kadar gider ancak. Amacınız bir duygusal birlik kurmak, siyasi ya da felsefi bir tartışma ortamı oluşturmak değil. Mantıkla yaklaşmaktaki amaç kaçıngan bağlanan bir zihinde size karşı bir güven oluşturmaktır. Mantığınızı devreye soktuğunuz zaman size daha çok güvenecektir. Duyguların varlığını ve gerekliliklerini seninle birlikte bir çocuk gibi öğrenecek. Sen ona duygularını hissettirdiğin zaman aynı şekilde sana karşılık verecek. Bu güven kazanma sürecinde umuyorum ki çok uzun sürmez. Yapmanız gereken en önemli davranışlardan birisi de tutarlı olmaktır. Kaçıngan bağlananlar hayatlarını bir mantık çerçevesinde yaşarlar ve her şey tutarlı olmalıdır. Bir gün mantıkla yaklaşır, diğer gün aşırı duygusal olur, fazlaca yakınlık gösterirseniz sizin duygu değişimleriniz ona yabancı gelecektir. Bu da onun gözünde oluşturmaya çalıştığınız güveni yerle bir eder. Belki de yapabileceğiniz en önemli davranış açık ve net bir şekilde isteklerinizi dile getirmektir. Dolandırmadan, oyun oynamadan. Onun gözünde bir güven oluşturduktan sonra ilişkinizin nereye evrilmesini istediğinizi açıkça söyleyin. Kaçıngan bağlananlar tabiri caizse gizli kapaklı işleri sevmezler. Mesela seninle olan ilişkimizin ilerleyişinden, yaptığımız sohbetlerden ve etkinliklerden memnunum. Sana sonsuza kadar güvenebileceğimi biliyorum. Fakat ilişkiye bakış açımızda biraz da olsa farklılıklar olduğunu düşünüyorum. Sen daha aklınla yaklaşmayı seçiyorsun ki bu harika bir şey. Bense bu ilişkiye duygularımı katarak daha sağlıklı bir ilişki yaşayabilmek istiyorum. Sanırım bu bağlanma türü denilen bir özelliğimizin farklı olmasından kaynaklanıyor.
Bu konuyu birlikte konuşmamızı ister misin? Belki böyle bir şey söylemek kulağa çılgınca gelebilir ama kaçıngan bağlanan kişiler için mantıklı konuşmak en çekici eylemlerden birisidir. Denediğiniz zaman size yaklaşımındaki tutarlılığı göreceksiniz. Ama bütün bunları yaparken kendinizi ikinci plana atmayın. Bu iki sebepten dolayı önemli. İlki, tamamen partnerinize odaklanırsanız kısa sürede tükenirsiniz. O kişiyle sağlıklı bir ilişki kurmaya çalışırken kendi sağlığınızdan olursunuz. Ani duygu patlamaları yaşar, kontrolü kaybedersiniz. Nihayetinde ilişkiyi bitme noktasına getiren kusurlu taraf olursunuz bir anda. Mesela sevildiğinizi hissetmek. Bu bir ihtiyaçtır ve ilişkiden bir beklentidir. Kaçıngan bağlanan birisi için sevgisini göstermek oldukça zordur. Birçoğumuza göre de farklıdır. Belki sizin için sevgi gösterisi çiçekler eşliğinde güzel planlanmış bir akşam yemeği olabilir. Fakat onun gözünde sizi bir arkadaşıyla ya da aile bireyiyle tanıştırması en büyük sevgi gösterisidir. Sevgi dilinizi öğrenip farklı davranışların verdiği ortak mesaja odaklanabilirsiniz. Kendinizi ikinci plana atmamanızın bir diğer sebebi ise tutarlı olmaktır. Bunu daha önce de söylemiştim. En başta tamamen taviz verir, onun huyuna gider. Fakat ilişki ilerledikçe kaygılı bağlanan birisi gibi aşırı yakınlık beklerseniz onun gözünde büyük bir hayal kırıklığı olursunuz. Kaçıngan bağlanma bir hastalık değildir. Dolayısıyla tedavi edilemez. Sadece öğrenilmiş bir takım davranışlardır ve yerine doğru olanları yerleştirmek gerekli. Bu yanlış inanç ve davranışlar hem kaçıngan bağlananı hem de onunla ilişkisi olanları bir umutsuzluk kuyusuna atıyor. Ama yalnız değilsiniz. Sizin gibi milyonlarca insan var kaçıngan bağlananla ilişkisi olan. Bu videoda anlattığım adımları takip ederek ilişkinizin gidişatını kontrol edebilirsiniz. Umarım biraz da olsa farkındalık oluşturabilmişimdir. Eğer bu tür içeriklerin devamının gelmesini istiyorsan lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.